Hava Savunma Harekatı, Yakın Hava Desteği ve Muharebe Arama Kurtarma Harekatı. Tüm bunları Türkiye'nin otuz Aralık iki bin ondan bu yana uçuş testleri devam eden insansız hava uçağı ANKA gerçekleştirdi. ANKA, Konya'da üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'nda yapılan Anadolu Kartalı Tatbikatı'nda Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve NATO katılımcılarına tanıtıldı. Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Mehmet Erten, birinci Hava Kuvveti Komutanı Korgeneral Abidin Ünal, üçüncü Ana Jet Üs Komutanı Tümgeneral Yılmaz Özkaya'nın katıldığı tatbikatta ANKA tüm hünerlerini sergiledi. Tatbikatta Türkiye'nin yanı sıra Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve NATO kuvvetleri de vardı. Tatbikatın ardından Türk Havacılık ve Uzay Sanayi A Ş'nin geliştirdiği Anka'nın çektiği görüntüler katılımcı ülkelerin komutanlarına izletildi.